Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda 2D çizim oluşturacağız. Yani iki boyutlu çizim oluşturacağız. Bununla birlikte navigasyonu nasıl yaparız? Yani çalışma alanımızda nasıl rahatça hareket edebiliriz? Buna bakacağız. Üstüne arkadaşlar sol tarafta da Model Browser denen, yani e, yaptığımız işlemleri görebildiğimiz unsur ağacımız bulunuyor. Böyle Türkçeleştirebiliriz. Burayı da nasıl efektif kullanabiliriz? Gerçek tasarım süreçlerinde nasıl işimize yarayacak buralar? Size hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle Sketch oluşturmak için yeni oluşturduğumuz bir dosyada Sketch'in içerisine gelip, yani Sketch sekmesinin üzerine tıklayıp burada herhangi bir aktif butona tıklayabiliriz. İki boyutlu çizim oluşturmak için burada aktif olan komutlardan herhangi birine tıklayıp sonra mevcut düzlemlerden bir tanesini seçip çizime başlayabiliriz. Veya önce çizimi yapacağımız düzlemin üzerine tıklarız. Bu düzlem sadece Y, Z, X, Z veya X, Y düzlemi olmak zorunda değil. Herhangi bir katı modelimiz varsa onun üzerinden bir düzleme, yani bir yüzeye tıklayarak da çizim başlatabiliriz. Bunları zaten ilerleyen videolarda göreceğiz. Sonrasında bir komutu seçerek çizimimizi yapabiliriz. Hemen göstereyim arkadaşlar. Örnek veriyorum. Dörtgen komutuna tıkladım. Komutlardan bir tanesine tıklayınca hemen 3 tane seçenek geldi. 3 tane düzlem geldi. Bunlar çizim çizim dosyası, daha doğrusu Inventor dosyasına tıkladıktan itibaren aktif olan düzlemler. Yani her zaman burada orijinin altında bulunan, sol taraftaki Model Browser'da orijin altında bulunan eksenler, merkez noktası ve düzlemler geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar otomatik olarak zaten mevcut olduğu için bunlardan birini seçmemizi istiyor. Biz burada XY'yi seçtik. Örnek veriyorum. Türkçe olunca daha akıcı oluyor değil mi videolar? Evet. Böyle bir şey çizdik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi üstte sekmede e, komutumuz aktif. Bunu klavyemizden Escape tuşuna, yani ESC tuşuna basarak deaktif edebiliriz. Ya da mouse'umuzun sağ tuşuna tıklayıp OK'ye tıklayarak deaktif edebiliriz. Ama hala çizimin içerisindeyiz. Nereden anlıyoruz bunu? Solda Model Browser'a bakıyoruz. Yani unsur ağacımıza bakıyoruz arkadaşlar. Burada Sketch sadece daha belirgin bir şekilde görünüyor. Diğer şeyler gri. Yani bu da ne demek oluyor? Diğerleri deaktif durumda. Şu anda biz Sketch 1'in içerisindeyiz. Bu Sketch'i de nasıl oluşturduk? Önce bir tane komuta tıkladık. Sonra geldik düzlemi seçtik ve üstüne bir çizim oluşturduk. Biz zaten düzlemi seçer seçmez de burada Sketch 1 aktif olmuş oldu.
Veya komutu seçerken ona tam dikkat etmedim ama bu işlemi yapınca Sketch 1'in içerisinde olmuş oluyoruz. Videonun biraz daha gerisine bakıp siz de nerede tam Sketch 1 gelmiş ekrana görebilirsiniz. Ben artık otomatik olarak çalışmaya başladığım için burayı görmüyorum bile ilk başta Sketch açarken. Çizimi oluşturduk. Kapatmak istiyoruz. Sketch'ten çıkmak istiyoruz. Nasıl çıkabiliriz? Finish'e basacağız arkadaşlar. Yukarıdaki sekmelerin bulunduğu ribbon'da artık alanda. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Çizimden çıktık. Sol taraftaki unsur ağacımız normale döndü. Diğer bir yöntem arkadaşlar, düzlemi seçebilirim doğrudan. Örneğin bu düzlemi seçebilirim ve sonra herhangi bir komuta tıklayabilirim. Örneğin hemen bir komuta girmek istemiyorsam iki boyutlu çizim başlat butonuna basabilirim. Start 2D Sketch'e basabilirim. O zaman da yine Sketch 2'nin altında hemen komuta tıklar tıklamaz geliyormuş arkadaşlar bu arada. Sketch 2 burada belirdi. Buraya da hemen bir tane çember oluşturalım. Circle oluşturalım. Gördüğünüz gibi bu işlemi de hızlıca yapabiliyoruz. Doğrudan da sonlandırabiliriz. Böylece sketchleri oluşturmayı görmüş olduk arkadaşlar. Peki, şimdi ben buraya bir sürü işlem yapacağım. Çalışma alanımda 3 boyutlu veya 2 boyutlu birçok şey oluşturacağım. Bunlar bazen sığmayacak. Ekranda görünmeyecek. Bunları ekrana nasıl getiririm? Örneğin yaptım yaptım bir şeyler. Her şey bir yerlerde kaldı. Ben her şeyi ekrana sığdırmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Gidip arkadaşlar farenizin tekerleğine çift tıklayabilirsiniz. Bunu yaparsanız bütün çizimler veya yaptığınız ne kadar çalışma varsa hepsi ekrana sığacak. Bu şekilde ekrana sığdırıyor. Tekerleği ileriye geriye oynatarak yaklaştırıp uzaklaştırabilirim. Yine çift tıklayıp tekerleğe her şeyi yine ekranın ortasında bulundurabilirim. Sığdırabilirim ortaya. Bununla birlikte arkadaşlar bir şeyleri ekranın başka bir bölgesine taşımak isteyebilirim. Yani bir alan gerekiyordur bana. Uzun bir şey yapacak olurum. O sırada arkadaşlar bana yer lazımdır. Yine tekerleğime tıklayıp sürüklersem fareyi, mouse'u bu şekilde ekranın herhangi bir yerinde taşıma işlemi yapabilirim. Alan açıldıktan sonra da burada çalışma devam edebilirim. Ya da her şeyi alan dışına alıp başka bir şey yapabilirim. Sonra çift tıklayıp her şeyi sığdırabilirim. Bunlar mümkün.
Burada şimdi SolidWorks kullananlara garip gelebilecek bir şey rotasyon. Yani ekrandaki şeyleri nasıl döndüreceğim? Bu çok önemli. Eğer 3 boyutlu bir mouse kullanmıyorsanız, Space Mouse diye geçiyor. Onları kullanmıyorsanız bu size zor gelebilir ama aslında çok zor değil arkadaşlar. Shift'e basılı tutup, farenin tekerleğine de basılı tutup fareyi oynatırsanız bu şekilde döndürme işlemini yapabilirsiniz. Ya bu da çok yoruyor. İki elimi birden aynı anda kullanmak istemiyorum diyorsanız da sağ üst köşede görünüşlerin olduğu, görünümlerin olduğu bir kübümüz var. E, Buradan istediğim açıdan bakabiliyorum çizimlerime ama bir fonksiyonu daha var bunun. Hani sadece bu şekilde hareket etmek dışında bir fonksiyonu daha var. Eğer bunun üzerinde herhangi bir yere faremi sol tuşuyla basılı tutup döndürmeye başlarsam arkadaşlar, bu şekilde yine görmüş olduğunuz gibi rotasyonu, döndürme işlemini gerçekleştirebiliyorum çalışma alanımda. Bununla birlikte arkadaşlar bir şey daha var. Şimdi siz iş yerinde işe başladınız, yeni başladınız. Herkese de hemen çok soru sormak istemiyorsunuz. Ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Ki bu arada sormaktan çekinmenizi de tavsiye etmem ama yani işe göre, pozisyonunuza göre, belki içinizden kişisel kişilik yapınıza göre belki bu çekinebilirsiniz, bilmiyorum. Yine de diyelim ki çalışmaya başladınız. Sürekli soru sormak yerine biraz da kendiniz keşfetmek istediniz. Açtınız kataloğu, yazdınız SAP'ye ya da artık ne kullanıyorsanız ilgili numarayı yazdınız. Parçayı ekrana getirdiniz. Çok kompleks bir şey. Ya bunu nasıl tasarlamışlar diye merak ettiniz. Tasarlarken nasıl düşünmüşler? Ve bu aşamaları yaparken neye dikkat etmişler? Önceliği neye vermişler? Örnek veriyorum, bir parçanın tasarımında ilk önce bir delik merkezini mi ön planda tutmuşlar? Yoksa bir uzunluğu mu çok önemsemişler? Hangi yönden tasarımın nasıl yapıldığı da bize o tasarımla ilgili çoğu zaman fikir verir arkadaşlar. Dolayısıyla aşamaları anlamak ve bir tasarımın nasıl yapıldığını anlamak için yine buradaki unsur ağacını kullanıyoruz. Burada end of part diyor. Parçanın sonu şeklinde çevirebiliriz. Bu aslında bir fonksiyona sahip arkadaşlar. Bunun üzerine tıklayıp farenize basılı tutup üstteki tasarım aşamalarında istediğiniz bir yere bıraktığınız zaman arkadaşlar sizi o aşamaya götürür. O aşamanın altındaki tüm aşamaları da gizler. Böylece en başa gidip sıfırdan bir tasarımın nasıl yapıldığını aşama aşama anlayabilirsiniz.
Tabii bunu yaparken dikkat edin. Şimdi burada bende yok tabii ki SAP. Pahalı bir program ve yani öyle bir dosya yapımı yok yani. İş yerinde kullanıyorum ama burada yok mesela. Normalde SAP olduğu zaman burada bir tane daha sekme oluyor. SAP sekmesi diye. O sekmenin altında da revizyon verme gibi ya da çalışmayı tekrar düzenlemeye alma gibi seçenekler var. Ya da bilgi kartlarını ilgili bölümleri değiştirebilme gibi alanlar var. Şimdi siz gidip de katalogdan bir şey açarsanız katalogdaki çalışmalar sürekli satılan ürünler oluyor arkadaşlar ve yani firma bunu sürekli satıyor tasarımcılara sormadan. Çünkü o tasarım donmuş bir tasarım ve bitmiş bir tasarım. Çok gerekli olmadıkça, büyük bir değişiklik olmadıkça revizyon gerekmiyor bu parçalara. Hani çeşitli sebeplerle revizyon sonradan gelebilir ama çoğu zaman değişmiyor kolay kolay. Şimdi siz daha yeni işe başlamışken katalog ürününü açıp böyle bu şekilde incelerken yanlışlıkla bir şeyi değiştirirseniz, kaybederseniz ya da e, yeni bir revizyon vesaire verirseniz yanlış bir tuşa basarak SAP altında, o zaman tek başınıza bunu geri almanız zor olabilir. Yani şu an biz kafamıza göre çember, dörtgen vesaire çiziyoruz. Her şey çok güzel ama SAP bağlantımız olmadığı için biz bunları kolayca geri alabiliriz. Eğer siz iş yerinde bu tarz bir şey yapmak istiyorsanız SAP bağlantısını kesmeniz gerekiyor. E, yani hatta bunu değişikliklerini e, iptal edip, öyle söyleyeyim. Sonradan inceleyebilirsiniz. Birçok seçeneğiniz mevcut. Hani ama dikkat edin, yoksa tek başınıza geriye alamayacağınız bir sürece girersiniz. Belki IT'den elemanlarla uğraşırsınız ya da SAP'nin komutu ya şeyi yönetimi kimdeyse onunla birlikte çözmeniz gerekir. Buna da dikkat edin. SAP yoksa kafanıza göre bu şekilde bir şeylerle de uğraşabilirsiniz. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Artık üçüncü kez anlatmış oldum. Bir Almanca bir İngilizce anlatıyorum. Sonra Türkçeyi anlatıyorum genelde. Yani önce İngilizce, sonra Almanca, sonra Türkçesini anlatıyorum. O konuda sona kalan daha şanslı oluyor tabii. Atlamadan her şeyi anlattım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık Sketch ile ilgili çalışmalara başlayabiliriz. Tam emin değilim. Belki uygulamalar üzerinden ilerleriz. Çizim komutlarını hep birlikte inceleme şansımız olabilir. Yani her komutun tek tek videosunu da yapabilirim. İşime de gelir, daha çok izlenir vesaire. Ama belki birleştirebilirim yani. Bazen çok bölmek de iyi olmuyor. Sizin fikriniz ne arkadaşlar? Belki denk gelirsiniz bu videoya. Bir yorum yapmak isterseniz, nasıl ilerlemenin daha iyi olduğunu düşünüyorsanız belirtin.
Aksi takdirde kafama göre şekillendireceğim kursu. Öyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.